Üzerimizde kul hakkı borcu olan kimseleri bulamıyorsak bu borcu nasıl ödeyebiliriz?
Evet, <clears throat> tabii bu kul hakkı iki şekilde olabilir. Bir maddi haktır. Yani birinin malını almışsınızdır. Veyahut da manevi olarak birinin hakkında gıybette bulunmuşsunuzdur veya hakarette bulunmuşsunuzdur. Bir şekilde ona eziyet vermişsinizdir ama bunun bir maddi karşılığı yoktur. İkinci kısımda bu kul hakkının bertarafı sadece helallik almaktadır. Çünkü yapılacak bir maddi karşılığı yoktur. Onu bulamıyorsak yapılacak şey yalvarmak, Mevla Teala Hazretlerimizden affımızı talep etmek, pişmanlığımızı dillendirmek. Neticede kalpler Allah'ın elindedir. O kişiye ulaşamıyoruz. Bu bağlamda Mevla Teala Hazretlerimizden bu noktada af talep etmekten başka yapacak hiçbir şey yok. Tabii ki bir insan bir günah işlediyse o günahın tövbesiyle beraber hayır hasanatta bulunması, iyilikte bulunması, ibadetlerde bulunması güzel şeylerdir. Çünkü iyilikler kötülükleri bertaraf eder ayeti kerimesince de bir nevi amel etmiş olur. Ama eğer o kul hakkı maddi bir hak ise, yani birinin bir malını yemişsiniz, bir parasını yemişsiniz veya bir malını telef etmişsiniz zamanı mazide, onu elbette ödemeniz gerekir. Bu mücerret yani Mevla'dan affı talep etmekle değil. Bir şekilde onu ödemeniz gerekir ve ödedikten sonra da ondan helallik talep edilecektir. Ama ödeyemiyorsunuz çünkü o kişiyi bulamıyorsunuz. Böylesi bir durumda mirasçıları bulunmalı ve mirasçılarına bu illaki verilmeli. Mirasçılarına da ulaşma imkanı yok. Yani bütün gayretinizi, bütün sonunuzu harcadınız ama bir şekilde artık ona ulaşma imkanınız yok. Bütün yollar kapandı. Böylesi bir durumda ne yapılmalıdır? O hesap edilir. O zamanı mazide benim ondan almış olduğum hak ne kadardı? Şu kadar. Bu günümüzde ne kadar bir bedele tahallük eder? Bunu tespit eder. O kadar bir bedeli o kişi namına kendi bünyesinden çıkartır. Kendi kesesinden çıkartır. Bir fakire verir veyahut da bir hayır kurumuna verir. Ve bunu da o kişi namına yapar. Ama şu da bir gerçek. Ben bunu veriyorum ama yarın öbür gün o hak sahibini bulduğum zaman yine ona vermem kaydıyla. Yani şöyle ki ben örneğin sizin bir hakkınıza tecavüz etmişim. Daha sonradan pişman oldum, size ulaşamıyorum. Sizin namınıza ben birine hayırda bulundum. Bir yere verdim o meblağı. Sonra sizi gördüm. İşte Ömer Hoca bak böyle böyle ben senin hakkına tecavüz etmiştim. Seni de bulamadım ama senin namına ben bunu falan fakire verdim dediğiniz zaman, eğer siz bunu tamam eyvallah kabulümdür dersek ne ala. Ama yok beni ilgilendirmez, sen benim paramla nasıl hayır yaparsın dediğiniz an ben bir daha onu cebimden çıkartıp size vermek zorundayım. Yani ben bir kere vermişim daha vermek bitmiştir deme lüksüne sahip değilim.
O yüzden bu doğrultuda hareket etmekte fayda var. Ne olursa olsun bütün şartları zorlayarak o hak sahibinden helallik alma noktasında hareket edilecek. Ama bütün iletişim vasıtaları kesildiği halde ona ulaşılamıyor ise böylesi bir durumda o meblağ kendi bünyesinden, kendi imkanından, kendi kesesinden çıkartır o kişi namına ve bununla beraber yine boynu bükük olarak tevazulu bir şekilde Mevla Teala Hazretlerinden affını talep eder. İmam-ı Nevevi Rahimullah El-Ezkar isimli eserinin mukaddimesinde tövbeden bahsederken diyor ki bir tövbenin nasuh tövbesi olabilmesi, yani makbul bir tövbe olabilmesi üç şarta mebnidir diyor. Eğer bu kul hakkı değil ise nedir bu üç şart? Birincisi o günahı derhal bırakması gerekir. Yani günaha devam etme anında tövbe etmek, o tövbe makbul bir tövbe olmaz. Öncelikli olarak o günahtan vazgeçecek ve o günahı bırakacak. İkinci olarak da o günaha bir daha işlememeyi kastedecek, azmedecek. Yani ben işledim bir günah, tövbe edeyim ama yarın öbür gün fırsatını bulursam yine ben aynı günah işlerim niyetindeyse bu tövbe de tövbe değildir. Boşuna tövbe etmesin, makbul bir tövbe değildir deniyor. Üçüncü şartta o günahı işlediğinden dolayı kalbinde her daim burukluk bulunacak. Yani bu şu demektir, günahı ifşa etmeyecek, kimseyle bunu paylaşmayacak. Yani hani bazen görüyoruz etrafımızda, duyuyoruz işte ben bir zamanlar neydim, şöyle yapmıştım, böyle yapmıştım ama şimdi tövbekar oldum, tövbe ettim. O ki bu adamın aslında tövbe etmediğinin bir göstergesi. Çünkü tam da bu kişi için diyor ki İmam Nevevi, sen yapmış olduğun o günahı bana söylüyorsan demek ki sen bunun pişmanlığını tam anlamıyla kalbinde yaşamıyorsun. Şöyle bir insan düşünün. Yüz kızartıcı bir işlem, bir ameliyede bulunsa bu adam ben bir zamanlar böyle böyle yapmıştım diye insanlara bunu söyler mi? Elbette söylemez. Çünkü bundan utanır. Her bir günah Allah'a karşı yüz kızartıcı bir günahtır.
Evet.
Yani o iftihar edilecek, övülecek bir ameliye değildir. Dolayısıyla kişi benim cahiliyede şöyle yapmıştım, böyle yapmıştım ama ben şimdi tövbekar oldum demek o kişinin tövbesinde samimi olmadığının göstergesi. Bundan da şiddetle kaçınılması gerekir. Yani ben tövbe ettim artık bitti, boynum dik değil. Tövbe ettim ama yine boynum bükük, yine Mevla'ya karşı kırığım, yine tevazulu bir içinde her daim o yapmış olduğum yanlışı kalbim beni titretiyor. Bu tarzda olmalıdır ki o tövbe kabul olan bir tövbe olsun diyor İmam Nevevi Rahimullah. Tabi bu üç şart kul haklarıyla alakalı değil, Allah haklarıyla alakalı olan bir günahta. Kul hakkı varsa dördüncü şart olarak da o kuldan bu helalliği almasıdır. O da biraz önce bahsettiğimiz şartlara riayet ederek.
Evet hocam, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل آل سيدنا محمد.